Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Allah'ın selamı, bereketi üzerlerinize olsun kıymetli takipçilerim. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız hamdolsun, şükür olsun, iyiyiz. Allah bugünümüzü aratmasın. Evet gönül dostlarım, bugün biz sobamızı sileceğiz. Biz kuzine deriz. <laughs> Bilmem bileniniz bilmeyeniniz var mı? Bizler kuzine deriz. Bugün kuzinemize temizleyeceğiz. İçine dışına. Ondan sonra altını üstüne. Koltuk örtülerimi attım gece makineye. Ondan sonra halımın üstüne attım. Şimdi de eşim gelecek. Eşimi bekliyorum. Borular çıkacak. Boruları indiriverse aşağıya. Bir de kuzineye şöyle çekiversek. Gerisini ben hallederim kıymetli takipçilerim. Bugün temizlik zamanı arkadaşlar. Kovam ilk önce çıkarayım. Bugün sabah yakmadık sobamıza. Nursevim'in odasında kahvaltı yaptık. Nursevim'in odası sıcak. Nursevim'in odaya geçirdik soframızı veren. <laughs> Orada yedik içtik. Eşim de top sahasını koyunları koymaya gitti. O geldiğinde boruları indiriverecek bana. Bugün de yağmur yağışlı arkadaşlar. Havada yarın yağışlı diyorlar. Bilmem galiba, Allah bilir. Çekiyor mu Ayaz? <laughs> He? <laughs> Ayaz gelmiş arkadaşlar da. Ayaz'ı çektiriyor. Nursevim yukarıları topluyor. Bilmiyorum kızım aşağı dedim. Ayaz da çöp atmaya gidiyormuşmuş. Ayaz gel yengem 2 dakika çekiver dedim. Sağ olsun çekip geldi. Arkadaşlar kuralı hiç borularımızı temizlemedik ama yine de dolmamış. O kadar çok dolmamış. Yani az dolmuş. Benim adam da hava iyiyken silkiverem dedi. O da indiremedi, borular uçağa gitti. Siz de temizlemediniz hanım Ayaz hiç. Temizlemediniz mi? Ayaz niye konuşmuyorsun lan? <laughs> Utanma oğlum, konuş. Arkadaşlar içini yıkamayacağım da dışlarını hemen sili sili vereceğim. Sabunu suyla bir de durularım. Kurularım diyeceğim. Bir daha galiba bilmiyorum ya silkerim ya temizlerim ya temizlemem arkadaşlar.
Çok da olmamış ya yine de hava iyiyken temizlediğimiz iyi oldu arkadaşlar. Yarından sonra inşallah bakalım. Yağmurla kar gösteriyor ya. Allah bilir galiba. İnanın yerlerim üşüdü arkadaşlar. Hava soğuk. Bayağı soğuk. Yukarıda temizleyince sen her yakaları batırıyor. Burada temizliyoruz da kova döktüğümüz kül alıveriyoruz nasıl olsa. Evet arkadaşlar, borularımın içini temizledim. Şimdi evimin önünü götürüp burada tertemiz bir silin, içini dışını derken ıslamacan ıslasam kuruma hep aka. O yüzden bakın arkadaşlar, ortalık bulanık. O kadar sabahleyin bir sis vardı ki göz gözü görmüyordu. Şimdi azıcık açılmış ortalık. Şöyle baktığınız zaman her taraf bulanık, yağmur yağışlı gibi. Bilmem, Allah bilir tabii ki. Ben de dün halımın örtüsünü attım. Koltuk örtülerimi toparladım. Onları serdim. Şimdi güzelce şunları sereyim. Yukarı çıkarayım. Yukarıda inşallah kurarken devam ederiz kıymetli takipçilerim. Borularımı şimdilik çıkarın. Evet arkadaşlarım. Aşağıda borularımızı temizledik geldik. Gönül dostlarım, şimdi kuzinemizin içine geldi sıra temizlemeye. Şöyle ağır ağır tertemiz içine. Şuraya çekeceğim, ondan sonra içinden alıvereceğim arkadaşlar. Kurumlara. Görüyor musunuz arkadaşlar? Böyle yaşamanın zorlukları bazen zor oluyor, bazen kolay oluyor. Evlerimiz doğalgazlı olsa tertemiz olurdu. Gördüğünüz gibi dostlar. Tenceremi de açtım. Vallahi indirip çıkaramayacağım kıymetli takipçilerim. Alır gözünü.
Gönül dostlarım, Cemile'nin köy hayatı bugün oturduğu odayı temizliyor, kuzinesini temizliyor. Bir taraftan da kuzinenin içini temizliyor kıymetli takipçilerim. Gönül dostlar. Gördünüz mü köyde yaşamanın zorluklarını? Valla şehirde iyi. Gübre tavası sığmıyor buraya arkadaşlar. Bunu aslında aşağı indirsek daha iyi de altına örtüm var. İçeri onu serdim. Makineye atmadan dedim. Onun üstünü temizleyin. Sonra dedim makineye atıverin dedim gönül dostlarım. Bunun içine gübre tavası sığmıyor. Neyse gel arkadaşlar, ben bir tertemiz kuzinemi temizleyeyim. Ondan sonra kuzineme de duram eşimle. Vallahi eşim videoya çıkmıyor arkadaşlar. Utanıyor kendince. Benim <laughs> çevrem bakıyor diye arkadaşlar diyor. Ben rezil olamayacağım diyor arkadaşlar. Mecburen şimdi eşimle kuracağım ben bu kuzine. Ama video çektirmiyor gönül dostlarım. Şöyle kuzineye indireceğiz. Altını üstünü süpüreceğim, örtümü sereceğim. Geri koyacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Vallahi karanlık çıkıyor ya. Yapacak bir şey yok. Güneş anlaştan vuruyor ya. Camın aydınlığı aslında bugün güneş de yok da. Şimdi gönül dostlarım, kuzinemi temizledim. Eşimle de vurduk. Şimdi şu koltuğu şöyle çektik. Altını temizledim. Ondan sonra pencereme de silin de ondan sonra gale en son kuzinemi sileceğim. Televizyonumu sildim şimdi. Vallahi dur lan ne desen batıyor arkadaşlar. Ne kadar silersen sil. Koltukları çekiyoruz Nursev'in ya. Yine de altları batıyor. Salon iyi oluyor da halı yok. Çekiyorması burası biraz halı var. Zor oluyor çekmesi de. Allah Erdal'la çektik, Erdal Bey'le. Erdal Bey gitti. Uşağa gitti arkadaşlar. Onun sırası var da bugün. Ondan o gitti. Ondan sonra ben de hemen alalacele kuzine vurduk. Dedim ben gerisini ağır ağır temizlerim gitsen. Koltuğu da çektik. Allah razı olsun gitti adamcağız. Karnı acımış acık ekmek ile. Dünden çorba vardı, onu ısıtıverdim. Onu yedi.
Arkadaşlar hiç içim sinmiyor. Burası biraz karanlık. Evet arkadaşlarım. Koltuğumuzu çektik. Penceremi sildim. Şurada koltuk örtülerimi de dün makineye attım. Aa, maalesef dışarıdan güneş vuruyor arkadaşlar. Ondan bir ağırıyor, bir rengi değişiyor. Bir türlü ayarlayamadım ben de. Bir parlaklık oluyor, bir aydınlık oluyor, bir kararıyor. Böyle bir değişik şey oluyor. Güneş vurduğu için odaklamıyormuş arkadaşlar. Telefon aldım, yeri sordum. Abla dedim, ben bu video çekerken dedim rengi bunun değişiyor, sürekli değişiyor dedim. Abla dedi güneş aldığı için dedi odaklamıyor dedi. O yüzden oluyor dedi. Ama dışarıda çekerken iyi oluyor. Evin içinde bozuluyor arkadaşlar. Valla oturduğum odada koltuk örtüsüz olmuyor. Benim bu oda küçük olduğundan çabuk batıyor arkadaşlar. Çoluk çocuk derken Senin Alyam geliyor, Selim'im geliyor. Selim annesiyle gezmeye gitti arkadaşlar. Selim Antalyaları gezmeye gitti. Selim geziyor. Okulun tatilin keyfini çıkarıyor. Tatilden geldiler mi gelecekler, bir gün de burada kalacaklar. Bayağıdır da görmüyorum. Hemen hemen 10 gün oldu arkadaşlar Selim'i görmeyeli. Çok özledim kuzumu. Benim kuzumun tabi ondan sonra da teşekkür takdiri yok da hepsini çok iyi yazmış öğretmenlere. Maşallah benim kuzum akıllı. Arkadaşlar arada durdurayım, gel açın. Evet gönül dostlarım, valla benim temizlik bitmedi. Hemen bir iki dakika konuşayım da öyle oturdum. Kıymetli takipçilerim, temizlik hala devam. Gönül dostlarım, geçen gün sizlere söyledim. Kanalımı kapatacağım, kapatmayacağım, ne olacak olmayacak belli değil dedim. Hala daha bir çözüm bulmuş değilim. Çalıştığım iş yerinin patronu şu anda şehir dışında, burada yok. Kendisine de telefonla aradık oğlumuna. Abi dedim böyle böyle benim sigortam yarım gün. Benim sigortamı bütün gün yaparsanız çok ayrı geleceksiniz. Ne oldu dedi. Böyle böyle dedim benim YouTube kanalıma kendisi de biliyor abi o zaman iş yerini çekerken izin almıştım. Böyle böyle oldu dedim. Ben dedim gittim vergi açtırdım. Vergi de dedim otomatikmen sigortadan düşürmüş, Bağkur'u geçirmiş. Bütün gün sigortam olursa, gün boyu sigortam olursa Bağkur'u kapattıracağız, sigortayı devam edeceğim dedim. Bu ayın sonunda gelecek. Şubat'ın başında hallederiz dedi. Gelecek nasip olursa oğlum gidecek, kimliğimi götürecek, sigortayı geçirip gelecek inşallah bakalım. Abi ben dedim ki abi yarısını ben Kendi cebimden ödeyin dedim. Allah razı olsun, hallederiz dedi. Bilmem artık ne olacak olmayacak. Yani şimdilik arkadaşlar yola devam. Ben vergi açtırmama hiç gerek yokmuşmuş. Çünkü kanalım küçük. Büyük kanallar bile önemsemiyor. Gerçekten önemsemiyor. Ama benim kanalım küçük olduğu için benim kanalımda senelik 70 milyar bir kanal gelir getirse anca o zaman vergi açtırmak zorundaymışmışım. Ben bilmeyerek gittim ama bilmeyerek de bu verginin içinden çıkmam için o gün gittim işte vergiyi geri çekeceğim dedim arkadaşlarım. Dedi ki oradaki gençten bir çocuk, abla dedi sen bu vergiyi çektiğin halde dedi. Buraya dedi dilekçe vereceksin. Ben kanalımı kapatıyorum. Bu işi bırakıyorum. Vergimi de geri çekiyorum diyeceksin. Anca o zaman dedi. O gün gerçekten hemen o kararı veriverdiydim. Oğlan dedi ha abla dedi kartında dedi senin para var dedi. Bu karttaki para da gider tamamen dedi. Buna da dedi hani aklında bulunsun deyince gerisin geri geldik. Demek ki daha yiyecek ekmeğimiz var sizlerle gönül dostlarım. İşte böyle bilmem artık bakalım gün boyu sigorta bulabilirsem yarısını kendim yatıracağım. Yarısı işveren yatıracak. Öyle halletmeye çalışacağız. Allah nasip ederse inşallah hep beraber yoldayız. Hepinizden Allah razı olsun. Allah herkesin gönlü muradını versin. Şu cuma 3 aylar yüzü su hürmetine Allah herkesin kalbinden, gönlünden ne isteğini dileği varsa Rabbim yardım etsin. Sizler beni 5-10 kuruş kazandırıyorsunuz. Allah da sizi ummadığı yerden güzel kapılar açsın. Gerçekten arkadaşlar Allah bir kere değil bin kere razı olsun. Sizlerden memnunum. Rabbim de razı olsun. Sizlerden isteğim, sizlerden dileğim. Benim kanalıma girdiğiniz anda girip çıktığınız zaman yani hiç ben herhangi bir 5-10 kuruş para kazanmıyorum. Ancak az da olsa reklamları izlerseniz, kısa reklamları, tabii uzun reklamları bir şey diyemem gönül dostlarım. Kısa reklamları da izlerseniz atlamadan beğeniniz yapar da çok az da yorum yaparsanız ancak bana böyle destek olmuş olursunuz. Kanalıma girip çıktıktan sonra herhangi bir bana destek amaçlı bir şey olmuyor. Tabii bunu beni sevenler için diyorum. Beni sevmeyenler için bir şey diyemem arkadaşlar. Merak için kanalıma girenler vardır. Onlara hiçbir şey diyemem. Onlara da destek olun desem de olmayacaklarını da biliyorum. O yüzden gönül dostlarım şimdilik hep beraber yola devam. O kadar sevenim sayanım çokmuş ki anlatamam sizlere. Her taraftan Instagram'dan, WhatsApp'tan, YouTube kanalından, normal telefonumdan. Gerçekten o günler telefonum hiç durmadı. Hepinizden Allah bir kere değil bin kere razı olsun. Biz geniş aile olduk arkadaşlar. Biz YouTube ailesi olduk. Şu kanalı açtığım için çok seviniyorum. Neden derseniz o kadar değerli ablalar kazandım ki, o kadar kendimden küçük arkadaşlarım oldu ki. Mesela İzmir'den Yoncam var, benden yaşça küçük. Allah bir kere değil bin kere razı olsun. Annesinin telefonundan giriyor, ablasının telefonundan giriyor, kendi telefonundan giriyor. Beni kanalım açıldı açılalı bırakmadı. Allah ne diyeyim? Allah kalbini gönlünü göre versin. Annesine babasını bakıyor. O kadar saygılı bir evlat ki her gün arkadaşlar dua ediyorum. Allah onun da kalbini gönlünü göre versin Rabbim. Kendimden yaşça büyük ablalarım var.
Hatice ablam var. Gülten ablam var. Ondan sonra Emine ablam var. Daha çok ablam var. İsimlerini aklıma getiremedim. Değerli takipçilerim var arkadaşlar. Allah herkesten razı olsun. Rabbim gönül muradınızı versin. Ne diyeyim? İşte böyle devam. Hepimiz beraber, hep beraber yol devam arkadaşlar. Beni destek olmaya, arkamda durmayı unutmayınız. Sizlerle inşallah ilerleyebildiğimiz kadar ilerleyeceğiz. İlerleyemediğimiz yerden yarın nasip bu kadarmış deriz, koyveririz arkadaşlar. Niye de uğraşacak, yapacak bir şey yok. Her şeyin hayırlısı. Kaldığım yerden temizliği devam gönül dostlarım. Arkadaşlar ne yaparsam yapayım benim kuzuların küfü gitmiyor. Ne dersem eden arkadaşlar yorumlarda yazmışlar boyarsan gidiyor diye. Şimdi de kış günü kokuyor. Koka bayağı koka. O yüzden ben yazın nasip olursa kuzine kalktıktan sonra o zaman boyayayım diyor bakalım eşim. Boya alan gelen dedi. O zaman boyayayım dedi. İyi dedim ben de. Tertemiz sabunluyoruz, şey diyoruz. Yine de geçmiyor üstünün şeysi. Bunu annem balkonda kullandı diye birazcık yağmur dövmüş. O yüzden arkadaşlar ben de o zaman alamadıydım. Annem de götür kızım kullan dedi. Aldık geldik ha böyle arkadaşlar. Yine de iyi oluyor. Bütün yemeklerini pişiriyorum üzerinde. Çok iyi oluyor. Allah'tan şu ön taraflarında, yani ön taraflarında da olsa küf kullanması hoş olmazdı. Orta yerinde yok da tamam şu kıyılandı var. Şu orta yerinde yok küf. Bugün kuzenimizi yakmadık arkadaşlar. Kovalarımı doldurdum. Akşamüstü gari yakarız. Nursevim o da sıcak. Orada sabahleyin kahvaltımızı yaptık.
Evet arkadaşlar. Bugün kuzinemizi temizledik. İçerimizi parıldattım. Tertemiz ettim. Penceremi sildim. Televizyonumu sildim. Şu resimlerde Nursey'imi sildirdim. Üstlerinin tozlarını aldırdım. Bundan sonra kuzinemin içini dışını tertemiz sabunladım. Sildim. Borularımı da aynı şekilde. Örtülerimi de şöyle güzelce serdim. Kıymetli takipçilerim. Şu ayak ucundaki yolluğumuza da balkondan tertemiz bir silkeledim geldim. Evet gönül dostlarım, <laughs> kuşum duvarda. Kuşumun da tertemiz gazetelerini temizledim. Suyunu yemini koydum. Bitti arkadaşlar, oturduğum odayı temizledim. Kıymetli takipçilerim. Evet gönül dostlarım. Evet gönül dostlarım, bugünkü videom böyle olsun. İnşallah yarınki videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Cümleten hayırlı günler kıymetli takipçilerim. Çık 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 amanın. Bu da vallahi pek batırıyor her yakaları ya. Gazeteyi yeni değiştirdik. Hemen dökmüş yemleri sulara. Kıymetli takipçilerim, görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sabahleyin borulara temizlerken nasıldı bakın hava. Şimdi güllük gülistanlık oldu. Gördünüz mü kıymetli takipçilerim? Her yaka sis vardı sabahleyin, ağardı gitti. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.